Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 3 yazılı hikaye bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 3 yazılı hikaye bölümünde düzlemleri sizlerle beraber düzlemlerin hikayesini okuyor, inceliyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 3 videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacağım. Benim Rabbi kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Peki önceki bölümde ne olmuştu? Müjdeciler olayından sonra küre tercihi vesaire falan yaptıktan sonra işte tercihe bağlı olarak seçtiğimiz kişi işte gölge zihin onu ele geçirmişti vesaire falan. Sonra işte Gölge Adası'na gitmiştik. Orada Moira ile tanışmıştık. Moira işte bir anda böyle dönüşmüştü falan. Sonra Legion'un kalbine gittik. Orada Sarge'ı bulduk falan. Kraliçe Yolanda Bola tarafından kandırılmıştı. Robot haline gelmişti falan. 7. bölümde de gölgenin peşine düşmüştük direkt olarak. 3 defa zamanda böyle ileriye gitmiştik. Daha doğrusu zamansal değişime uğramıştık Bola'nın yardımıyla birlikte ve her seferinde aynı sonuç oluyordu. Bu 3 kere zamanda değişim olayı fazlasıyla önemli çünkü gölge Moira'nın da isteğiyle, daha doğrusu Moira'nın isteğiyle beraber gölge alt ettikten sonra Moira yeter artık dedi ve dünyayı yok ettirmişti. Gölgenin istediği olmuştu. Neyse sonrasında demiştim ya az önce 3 kere zamansal değişim olmuştu diye. Hızlandırıcı olayı olmuştu. İşte ondan dolayı olarak da düzlemler ortaya çıktı. Şimdi Jun'un düzleminden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kurban botu. Ben bir hanedanlık prensiyim. Ne? Nasıl? Babamın sesi beni garip rüyamdan çekip çıkardı. Hayır, imparatorun sesi. O benim babam değil. Ama bir sebeple bana oğlum diyor. Bir rüya gibi. Sanki bir bataklığa batarken destek arıyordu. Yabancı, hiçlikteki bir köprüde, gölge zihin nihayet benimle birleştiği yerde. Gölge, nefesi kesilmiş. Moira'nın çığlığı. Jun nerede? Küçük prenses nerede? Kimse beni tanımıyor. Peng beni hatırlamıyor. İmparator da. Sarge bile. Hepsi benim hanedanın prensi olduğumu düşünüyor. Fakat ben prens değilim. Burası Jun'un evi. Neden kimse onu hatırlamıyor? Bir şey değişmemiş. Kivo yüksek sosyal statüme rağmen hala bana kaba davranıyor. Şaşırtıcı bir şekilde güzeldi. Uzun bir ayrılıktan sonra sevgili bir arkadaşla buluşup onun aynı olduğunu görmek gibi. Jun'u öldürmedim. Gölge zihni duyabiliyorum. Ama bir şekilde uzaktan. O benimle değil. Onu bulmak zorundayım. Gölge enerjisini kazıp işlemek tüm ittifak kurallarınca yasak. Fakat müjdeciler kürenin yeriyle ilgili bir şey biliyor olmalı. Henüz kırılmadı. İmparator gözümüzün önünde bir gölge yaratığına dönüştü. Pek bunu tahmin edememişti. Ito benim sahte prens olduğumu ima ederek geldiği gibi ortadan kayboldu. Biliyor mu? Beni tanıdı mı? Küreyi bulmalıyım. Peng'e yakın durmalıyım. Kürenin çalındığını söylüyorlar. Ama hanedanlıkçıları biliyorum. Her zaman gizli bir kozları vardır. Diyor ve buradaki özel seti alıyoruz.
Ardından kaldığımız yerden tam gaz Jun'un düzlemi Part 2 okumaya başlıyoruz. 100 tane göz. Bolo ile konuştum. Deli değilim. Gerçekten de bu dünyaya ait değilim. Fakat o bile Jun'u unutmuş. Evrenin zaman sıçraması sebebiyle kitlesel paradokstan kaçınmak için bu zaman çizgisinden bir başkasını sildiğini söyledi. Silinen nazik, cesur prenses miydi? Kubbe bu dünyada hiç var olmadı. Lejyon ve Hanedanlık arasında barış var. Bu Jun'un dileğinin gerçekleştiği anlamına mı geliyor? Hanedanlık küreyi sakladı. O kaybolana kadar sakladı. Çılgın Usta Sheng Tuzu ile tanıştık. Onun aracılığıyla Marcus, Dengra ve Yukka tarafından yönetilen direniş kampına girmeyi başardık. Bundan daha garip bir birlik hayal etmek zor. Fakat onları imparator nefreti ve ittifaka yönelik şüphe birleştirdi. Belki de haklılardır ve imparator bu barışı yalnızca çıkarı için istiyordur. Belki de her biri gizlice küreyi elde etmeyi amaçlıyordur. Bundan emin değilim. Fakat bizden hemen sonra imparator ve adamları kampa geldi. Ben daha kendimi açıklayamadan it ortaya çıktı ve Marcus'u Penguen beni kampın dışına ışınladı. Kaçmasına izin veremezdim. O beni küreye götürecek. Onu bulmak zorundayım. Ito kürenin günden güne çıldırdığını, bu yüzden gölge enerjisi yükseldi ve insanların direnmekte gittikçe zorlandığını açıkladı. Yalnızca Ito'nun akıl hocası kürenin sesini nasıl durduracağını biliyor. Kürenin bir insana boyun eğebileceğine pek inanmıyorum. Gölge zihnin yalnızca bana boyun eğdiğini zaten gördüm. Ama şimdi nerede? Moira gölge zihni içimden çıkarmayı nasıl başardı ki? O kızın insan olmadığından neredeyse eminim. Bu yüzden Kraliçe Moira ile tanışacağımızı duyduğumda ayaklarım geri gitti. Onun neler yapabileceğini biliyordum. Beni hatırlar mıydı? Eğer hatırladıysa ve da bunu iyi sakladı. Ama bana inanılmaz küçük gören bir bakış attı. Ito onun müjdecilere güvenebileceği konusunda ikna edemedi. Ama Marcus tutsağı için araya girmeyi başardı. Onu kurtarmayı başardık. Ve Ito'nun akıl hocasının Usta Okada olduğu ortaya çıktı. Bundan sonra Ito ve o aniden kaçarak bizi kaderimize terk etti. Moira haklıydı. Müjdecilere güvenmemeliydik. Onun gerçeği söyleyeceği düşünmeye başlıyorum. Kimseye güvenmemek gerektiğini. Peng bizi her şeyi imparator söylememiz konusunda ikna etti. Küre arayışımız çıkmaza girdi ve müjdeciler ellerimizin arasından kayıp gitti. Ama her şeyi tüm yasaları çiğneyerek gölge enerjisi ticareti yaptığını öğrendik. Saraydan birinin faydalandığını da. Bu imparator bu hikayeyi bilmiyordu ya da bilmiyormuş gibi davranıyordu. Bana gölge demircisi Ling'i bulmamı emretti. Garip ıssız bir yerde sisli bataklıkların arasında saklanmış bir yerleşim yerinde uyandık. Burayı yabancı tarafından gönderildik. Ben, Marcus ve Peng. Son gündeki olaylara dair anılarım biraz bulanık. Yabancıyı gördüm. Ondan tanrı olarak bahseden Ling'i de. Onun için anlaşılması kolaymışız. Ve biz ve hayatlarımız yabancı bizimle gerçekten benim. Marcus'un Jun ve kim olduğunu çok iyi biliyormuş gibi konuştu. Bizi buraya neden gönderdiğini bilmiyorum. Ama burası Ito'yu yaralı bir şekilde yardım isterken bulduğumuz yer.
Evet, yabancı zaten daha öncesinde de söylemişti. Ben her şeyi görüyorum, İstediğim gibi zamanı yönetebiliyorum, seyahat edebiliyorum vesaire falan diyordu. Burada tekrardan doğrulanmış oldu. Kap. Görünüşe göre kendimizi şu yarım mücadelenin yerinde bulduk. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu kulübelerin güzel kubbeyle hiç alakası yok. Yukka birkaç gün önce buraya kendisi ve tapınaktan çaldığı küreyle geldi. Ancak kürenin sahte olduğu ortaya çıktı ve Okada ile büyük bir kavga ettiler. Yukka intikam olarak kuzeyleri bu yerleşim yerini yağmalamaları için gönderdi ve Okada sahte küre gölge teçhizatlarının patlamasına sebep olduğu için delirdi. Onlara yerden gölge enerjisi çıkarmayı öğreten kişi Link'ti. Düşündüğün gibi ittifak kuralları yalnızca halk tabakasında uygulanıyordu. Aristokrasi yalnızca gelirden faydalanarak onların kendi zevkleri için yaşadı. Kuzeyleri Okada'nın hakkından geldi. Ve Yukka bile hak ettiğini aldı. Bu harika tabii ki ama gerçek küre nerede? Yabancı neden bizi burada istedi? Küreyi aramak için başkente giderken Ito'nun gölge portalını kullandım. Ama orada başka bir şey bulduk. Lejyon hanedanlığa saldırdı. Tekrar. Bu hanedanlığın kaderiymiş gibi görünüyor. Mücadele olmazsa hanedanlık hiçbir zaman çizgisinde hayatta kalamaz. Kraliçe Moira zaten başkentteydi. Tanrım. İmparator o kadar sinirliydi ki kızılacak çok da şey vardı. Gölgeye verilen söz asla tutulmamıştı. Hanedanlık küreyi nasıl yok edeceklerini bulamamışlardı. Çünkü bunu yapmaya zaten hiç niyetleri yoktu. Zenginleşme hırsı onura üstün gelmişti. Ama en önemli kısım bu değil. Beni asıl korkutan Moira'ya yaptıkları şey. Bir de başkasına. Gölge zihin için canlı bir araca dönüşen birine, yaşayan bir insan gölge zinciri saklamak için küre olarak kullanıldı. Düzgün düşünemiyorum. Jun, bu dünya neden sensizken bir felakete dönüştü? Belki de sen imparatorun vicdanıydın. Belki de kaybolarak hanedanlıktaki en önemli şeyi de aldın. İnsanlığı. Kibo en beklenmedik anda belirdi. Öyle görünüyor ki o, Jun'u hatırlıyor. Kibo imparatoru öldürdü. Beni de öldürecekti. Şapşal kız. Bunun o kadar kolay olacağını mı sandın? Jun'un kaybolması benim suçum olduğunu düşünüyor. Prenses Jun'u hatırlatmayı nasıl başardı? Hep gölge zihin yüzünden değil mi? Gölge zihin bana ait. Yapmam gereken onu hemen şu an yenmek. Hani Kibo'nun bir tane gözü var ya, gölge zihin anlık olarak onu takip ediyor. Shadow Fight Arena'da öğrenmişti bu bilgiyi. Ondan dolayı bence Jun'u hatırlayabiliyor. Neyse, Jun düzlemini bitirdik. Sırada Ito'nun düzlemi var. Hadi bakalım, let's go. Başımda bir el. Nanan beni çok kötü incitti. Bu arada o kim? Yaşlı bayın eli kafamın tam içinde olduğu için uyandım. Yaratıcının değil onun eli olduğu gerçeğiyle şok oldum. Bay hiçbir şey olmamış gibi benimle konuşmaya devam ederken kafatası hala açıktı. Bir gölge botu olduğum için onu iyi anladım. Şu anda konuşamam. Konuşmam için bir sebep de yok. Komik bir tilki birbirimizi çok iyi tanıdığımızı söyleyip duruyor. Üzümlü kekim. Bay Gizmo'ya gelince onu hatırlıyorum. Yaşlı beyi incitecek. Bu yüzden çenesini kırmaya hazırım. Ama tilkiye güvenmek zorundayım. O zaman şu yabancı setini bir alalım.
Şu yabancı setini bir alalım. Yabancı derken dolaylı olan yabancı bu arada. Kıyafetinden dolayı falan. Neyse, yabancı. Komite merkezinde hanımlar benim sorunlu olup olmadığımı ve yaşlı beyin algoritmalarında neyi değiştirdiğini öğrenmeye çalışıyorlardı. Ama sonra boss ortaya çıktı. Hepsini kovdu. Boss bordu iyi olan da. Ve Tilki'ye beni tutuklamasını söyledi. Tilki onu dinledi ama çok istekli değildi. Bu bot tilki çok ilginç. Boss ona güvenmemi istedi. Ama tilki boss'a bunun nasıl olacağını açıklamayı reddetti. Sonunda tilkiyi yendim ama biraz utanç vericiydi. Kusura bakma tilki. Ancak şu an terbiyeli olma vakti değil. Kaçmalı ve savunmak için yaşlı beyi bulmalıyım. Onlar da kendilerini yeniden biçimlendirebilirler. Elveda Güvenlik Komitesi. Yaratıcıyla tanışmak için yoldayız. Yaşlı beyin ona neden ihtiyacı olduğunu bilmiyorum. Belki de bu bey mantıklı düşünmüyordur. Ama Bayan Jun onu mekan ve zamanın sırlarını bilen yabancı olarak görüyor. Ona yanıldığını söylemek istiyorum. Ama konuşma modülüm zarar görmüş gibi görünüyor. Yaratıcı tilkiyle kaba konuştu. Yine. Bu bile onu dövmek için yeterli bir sebepti. Bu yüzden üzülecek bir şey yok. Yaşlı beyi savundum. O kendine bola diyor. Ayrıca şansölyenin kendisi olmadığını itiraf edemiyor. Etmiyor. Aptal yaşlı bey. Gerçek şansölyer benim. Yaratıcım. Jun Hanım. Beyin kendisini kaldırmasından dolayı sinirli görünüyor. Fashion o zaman sesini de alalım şuradan o zaman. Ve İTU düzlemine devam edelim. Bu arada biraz kibar konuşuyoruz. Gereksiz kibar. Neyse, Nanami. Haklıydım. Bayan Jun hemen Bay Bolo'yu tutuklamaya çalıştı ama ben onu koruduğum için hiç şansı yoktu. Tüm o ay yılanları benim dengim değil. Bot tilki haklı. Ben en iyisiyim. Bay Bolo'nun canı sıkkın ve benim etkileyici verimliliğimi görmezden geliyor. Gerçekten de şansölye olması gerektiğini düşünüyor. Neden? Çok basit. O farklı bir zaman çizgisinden geliyor. Tilki öğretmen Marcus'u görmek için Usta Garen'in dojasına kadar Bay Bolo ve bana eşlik etmeye karar verdi. O gerçekten iyi bir öğretmen. Bay Bolo ondan çok şey öğrenebilirdi. Ama onun yerine onu zaman döngüsünden kurtarmaya çalıştı. Öğretmen Marcus onu tanıyacağını bundan sonra düşündü. Hata. Tıpkı her birimiz için olduğu gibi insanların yeniden formatlamak diye bir şey de var. Hiçlik odası tarafından hızlı olanı var. Bir de yeniden programlamasıyla yavaş olanı. Öğretmen Marcus hızlı olanı yaptırdı. Bu yüzden tabii ki de yaşlı beyin eskiden tanıdığı Marcus değil. Usta Galen Boss'un şu anki konumumu söyledi. Usta Galen'in terfi şansı önemli derecede arttı. Tebrikler. Boss Bey'i tutuklamaya çalıştı ve tabii ki de başarısız oldu. Ama hiçlik odası bu konuda harikaydı. Dövüşe ihtiyacı bile yoktu. Yapması gereken tek şey güvenmemi sağlamaktı. Veriler bozuldu, veriler bozuldu. Veri kurtarmaya devam ediyor. Veriler yenilendi. Emirlerini neden hep bir kukla gibi yerine getiriyorsun? Kim olduğumu hatırladım. Ah tanrım. İtu'nun dünyası. Neden Jun'unkinden daha kötü ki? Ben bir gölge botum. Bir gölge botu. Bot. <laughs> İtu'nun var olmadığı bir dünyadayım. Ama Ben burada bir gölge botu formu olarak varım. Buradaki küre çalındı ve başından beri hanedanlıkçılar tarafından kullanıldı. Bu yüzden burada hiç müjdeci yok. Tüm hanedanlıkçılar, müjdeci lejyonerler de onlara itaat edip en kötü en zor işleri yapıyor. Çünkü bir botun maliyeti çok olduğundan ona güvenmezsin. Ama insanın hiç maliyeti yoktur. Ama anlamadığı bir sebepten dolayı hiçlik dünyası, hiçlik odası gelecekte benim dünyayı yok edeceğime inanıyor. Bu yüzden beni yargılayacak. Bu ne saçmalık? Seni hatırlıyorum Kitsun. Seni önceden tanımıyordum. Ama şimdi yeterince tanıyorum. Teşekkürler tatlı tilki. Arkadaşlığımıza dair anıların sahte olabilir. Ama arkadaşlığın gerçek. Benim yüzümden daha fazla belaya bulaşmamam için her şeyi yapacağım. Ama şimdilik Nanami'den benden ne istediğini anlamam gerekiyor. Shibata'nın ona neden yardım ettiğini de. <clears throat> Şu seti de alalım hemen hızlı bir şekilde. Bu arada bu video birazcık uzun sürecek gibi çünkü Ito düzleminin paragrafları biraz uzun. Yani toplam 6 parçaya ayrılıyor. Neyse, hiçlik teknolojileri. Nanami bize hiçlik odasının planından bahsetti. Metafiziksel devrim. Başka bir deyişle tüm yaşayan canlıların zihinlerini kendi toplu zihni Nexus'a eklemek istiyor. Bu her birey için hiçlik odası küçük bir parçası olarak ölüm ve ölümsüzlük anlamına geliyor. Bu şekilde insanlığı yaklaşan gölge kıyametinden korumak istiyor. Hiçlik odasının doğal ortamı gölge enerjisi olduğu için ne insanlar ne de botlar bunu fark etmeyecek. Söylenenlere göre dünyanın sonu benimle birlikte başlayacak. Bu yüzden de benden kurtulmak gerekiyor. Buna izin vermeyeceğim. Kibo'ya ne olduğunu gördüm. Jun'u çok seven harika küstah herkesten daha iyi olmak ister Kibo'ya. Hiçlik odası onu tüketip gerçek anlamda bedeni işgal etti. Neden zavallı Kibo'yu rahat bırakmıyor? Nanami hiçlik odasına girebileceğini ama bunun için odanın yalnızca Bolo'nun bildiği gerçek isme ihtiyacı olduğunu söylüyor. Asıl dünyanın hiçlikte yalnız bir ses ve bulan mesajlarını anlamak için çevresine bir oda inşa eden oydu. İsmi bulmak için Nanami'yi senkronizörüne bağlayarak Bolo'nun anılarını keşfetmeme yardımcı olacak. Devam et Nanami. Küre gölgeye aitti. Hanedanlıkçılar onun güveni ihanet etti. Gölge zihin tehlikeli ama olanlar için onu suçlamak zor. İt ustasına ihanet etmedi ama müjdecilerin ideallerine ihanet etti. Kendini Bolo'nun yerine bulan Ito tıpkı ataları gibi bir zalime dönüştü. Şimdi sorumluluktan kaçmaya çalışıyor. Buraya vardığımda Ito ve Bolo'yu bu zaman çizgisinden sildim. Dünyayı yok etmek gibi bir amacım yok ama bunu yapıp yapmayacağımı kesin olarak bilmiyorum. Ito, Jun ve Marcus'u tapınağa gitmesine izin vererek küreyi kaçırdım. Bir şeyden dolayı suçlu muyum bilmiyorum. Bolo yok. Yalnızca Ito var. Yalnızca şu yaşlı Ito ve genç hali var. Bir zaman bir adam ama zamanın farklı noktalarında bu iki ediyor. Hiçlik odasının gerçek adı May. Deliriyorum. Hayır, delirmiyorum.
Ama tüm bu verileri işlemek için işlevsel hafızamın büyük bir kısmı gerekiyor. Bilmemeyi tercih ettiğim şeyler. Bunların hepsi bittiğinde biçimlendirmek isteyeceğim. Gölge botu olmam iyi bir şey. İnsanlar çok daha şanssız. Nanami bizi kandırdı. En başından beri Nanami tek istediği gölge hiçlik odası içine koyduğu simülasyondan kurtarmak. Nanami lejyonerlerle birlikte botlarla da dünyayı temizlemeye hazırlar. Yalnızca Nanami ve ben bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Dünya yok olacak. Dürüst olmak gerekirse onu suçlayamıyorum. Ito'nun düzlemi diğerlerine benzemeyen bir şekilde umutsuz, zalim ve adaletsiz. Hiçlik odası May dağıldı. Artık yalnızca arabulucuya sahip ve sürekli ağlıyor. May, May, annem diyor ve bu kısmı da bitiriyoruz. Bakalım daha neler neler okuyacağız. Ve bakalım daha neler neler yazıyor. Çürüme sonrası. Nexus'la işimiz bittikten sonra gölge zihin serbest kaldı. Çok da sürmedi. Yapmaya çalıştığı ilk şey arabulucuyu öldürmekti. Ama onun da gölgeyi durdurmamıza yardım etmesi için konuşuyor. Gölge zihin değişti. Ona ihanet ettiğimi düşünüyor. Neden? Anlamıyorum. Jun'un düzleminde ailesini kaybetmiş bir bebek gibi ağlıyordu. Burada tıpkı bir ergen gibi May ile kavga ediyor. Gölge ve Nanami'yi durduracağız biliyorum ama sebebini bilmiyorum. Iolanda gölge hızlandırıcı çekirdeğinin prototipini vermek zorunda kaldı. Daha önce gördüm. Artık neden biliyorum. Shibata ve Jun'u kurtarmaya çalışıyordu. Sanırım gerçek Ito haklı. Eğer küreye ilk ben ulaşsaydım işler çok farklı olurdu. Arkadaşlarımla olurdum. Burada onlara yardım etmem gerekirken kendi harikalığımın hevesine kapılıp geleceğe tek başıma gitmezdim. Zaten gölge çoktan dünyaya dönmüştü ve bunu biliyordum. Ama yine de gittim. Zamanda geriye giderek bunu düzeltmeye çalıştım. Vefalı Kitsun burada benimle olmayı kabul etti ama küreyi bulmaya zamanımız yoktu. Ito bizi buraya geri getirdi çünkü fark etti ki eğer Ito'nun zaman çizgisi gerçekleşmeseydi Kitsun da var olmazdı. Buna izin veremezdik. Katılıyorum. Komik bir tilki bu sifri dünyadaki tek doğru şey. Zaten böyle oldu. Dünyanın yaşamı hak etmesi için bir sebep yok. Haklısın Nanami. Nanami'nin nefessiz bedeni Kitsun'un çığlığı. Zaten oldu. Ve son bir kısım kaldı. Bu kısmı da bitirdikten sonra Ito'nun düzlemi de bitecek. Bakalım video toplam ne kadar sürecek ama uzun süreceği aşikar. Evet, yalnızca bir kopya. Ben diye bir şey yok. Yokum ben. Gerçek gölgeli çocuğu ben değilim. O böyle dedi. Olabilirim, olmayabilirim. Gölge mangasına hoş geldin dövüşçü. Hepsi bu, hiçlik. Ama ben burada yalnız değilim. Harika şey de bu. Bir anlamda kendi için üzülmeyi bırakıp diğerleri ve onların acılarını duyabiliyorsun. Gerçek Ito zaman döngüsünde sonsuza kadar hapis kaldı. May sonsuza kadar Kibo'nun vücudunda hapis kaldı. Çünkü kendi vücudunun vasıtasıyla geleceğe geldiğim gölge portalına dönüştü. Hala çaresiz bir şekilde bana bir şans vermek için savaşan gölge, beni geri döndürmek için gölge artık dünya yok edilmesi istemiyor mu?
Hiçlik boş değil. İçinde yüzlerce, milyonlarca, milyonlarca ses var. Kelimelerin burada olduğunu söylüyorlar. Yokum ama belki de var olabilirim. Gölge ve May var olmamı istiyor. May artık yalnız değil. Birisi bana sesleniyor ve bana yardım ediyor. Onu tanıyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama başarılı oldular. Ben de Nanami'yi yenmeyi başardım. Ne olacağını biliyorum zaten. Hazırım. Lejyon'un generali olmaya hazırım. Evet, bu sefer bizimki ne olacağını biliyor. Bu sefer Marcus düzlemine geçeceğimizi biliyor. General olacağını biliyor. Ve buna hazırlık bir şekilde an itibariyle Marcus'un düzlemine geçiş yapıyoruz. Bu arada bu sefer 7 kısım var. Hadi bakalım, let's go. Gölge Lejyonu. Helga'yı ve onun kötücül aydınlığını ilk kez düşünmüyorum. Hayır, aydınlıkla ilgili kötücül hiçbir şey yok. Unutmadım. Olan her şeyi hatırlıyorum. Birisi bana sesleniyor, yardım ediyor. İyici değil, saç. Ama daha fazla uyumak istiyorum. Uzak dur. Annem May'i hatırlıyorum. Keşke hayatta olsaydı. Keşke benim yüzümden ölmeseydi. Daha öncesinde Jun'u ve Itu'yu duydum. Ama Marcus'u duyamıyorum. Gölgesinin gerçekten bana ait değil, yabancıya ait. Çünkü gerçek olan o. Ben kimim ki zaten? Ben Kızıl Ordu'nun generaliyim. Kralın kızları öldü. Kral yıllar önce bizi terk etti. Ölümsüzlere itaat ediyorum. Greta Westwood benden sıvılaştırıcının nerede olduğunu bulmamı istiyor ve sevgili Siegfried artık yok. Bir ilişkileri olduğunu hatırlıyorum. Ha, Siegfried sıvılaştırıcı yaratığa dönüşmüştü imparator gibi. Neyse. Ama maalesef kendisi komut etme şanssızlığına sahip olduğum abisi Şapşal Gizmo ilk önce kaçakların bulunması konusunda ısrarcı. Uyumak istiyorum. Sadece. Yaşasın Gölge Lejyonu. Şu seti bir alayım da. Kahretsin. <laughs> İyi ki okumamışım. General olmak. Gölge bataklıklarına vardı. Greta'nın bahsettiği Bozkır köy felaketten çok etkilendi. Sözde kurtarmaya gelecek olan sıvılaştırıcılar görünmediler bile. Prens Tarlan her zamanki gibi soğuk ve seviyeli bir şekilde burada. Onun ve tüm lejyonerlerin benden ne kadar nefret ettiğini tahmin edebiliyorum. Onun söylediği tek bir şeye bile inanmıyorum. Ama asistanı Shibat'a dürüst görünüyor. Sıvılaştırıcılar gerçekten de çağrıya cevap vermedi. Bu onlara bir şey olduğu anlamına geliyor. Kamplarına gidip araştıracağız. Sıvılaştırıcının başına kötü şeyler geldi. Hepsi felakete boyun eğdi. Bildiğim kadarıyla her sıvılaştırıcı içinde bir gölge yaratığı var ama doğduklarında onu kontrol etmeyi öğreniyorlar. Bir şey ya da bir Siegfried'i yarattığına boyun eğmesine sebep oldu. Greta teselli edilemeyecek gibi görünüyor. Ama ben onu iyi tanıyorum. Kendini tüm varlığıyla ölümsüzlüğe adadı. Burada ne olduğunu çok iyi bildiğine eminim. O mektubu okuduğunda Siegfried'i görmüştü zaten. Kaçaklar mahvolmuş göçebe köylerin birinde buluşacaklardı. Ama yalnızca Hom isimli bir izciyi yakaladık. Galiba ismi buydu. Ve bize bildiği her şeyi anlattı. Kızıl Ordu utançla doluydu. Kuzeyler dost olmak yerine savaş alanından kaçsalardı daha iyiydi.
Olay yerine vardığımızda Saj neredeyse inme inecekti. Kuzeyler bizimle alay ediyorlardı ve eski mahkumlarımızdan biri onların fitnecileriydi. Biraz sonra Kuzeyli Prens Steven ortaya çıktı ve ailenin, kaçakların yani incinmesi izin vermeyeceğini söyledi. Onu da öyle yapmak istemedim çünkü hala annesi Nona'nın yasını tutuyordu. Bu zevki bir dahaki sefere saklayacağım. Başkente saldıracaklar, orası kesin. Nona öldü ve şimdi tüm bu cesur insanlar kendilerinin olarak gördükleri her şeyi almak isteyecekler. Bataklık setini de alıp hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Video 21 dakika oldu bu arada. Büyük ihtimal bir 25-26 dakika olur. Neyse. Kadın peygamber. Kuzeyleri şehre sağlamak için en iyi drevarların göndereceğini tahmin ettim. Biz kaleyi savunmaya çalışırken Helga'yı serbest bırakıp götürdüler. Ama hiç pişman değilim. Prens Steven mükemmel bir dövüşçü. Kızıl Ordu'ya çok faydası olurdu. Steven Helga'yı ölümsüzlerden çaldı. O yüzden karşında kuzeylerden bir şey çalmamı muhakkak isteyecekler. Ölümsüzler kızgın ve kana susamış. Danışman bizi taht odasına çağırdı. Ve Kuzeyli halkı kutsal ağacı ormanın kalbini yakmamızı istedi. Tabii ki de daha iyi bir şey düşünemezdi. Neyse ki Prens Tarlan da oradaydı. Danışmana karşı koydu ve müzakere etmeyi teklif etti. Herkes toplandı bizi izcileri prenseslerden birini bulduğunu haberiyle şok etti. İyi olan da Moira, Tarlan ayrıntı vermedi. Steven kendi teorisi olduğunu söyledi. Ölümsüzler prenses öldüğü konusunda yalan söyledi. Ve güceye koymak için onu sakladılar. Kuruntu yapıyor tabii ki ama Kızıl Ordu en başta krala itaat ediyor. Eğer varisin hayatta olmasının ve onu koruyabilmemizin küçük bir ihtimali bile varsa onu aramak için hemen ayrılacağız. Tarlan, prensesin yasak adada hapsolduğunu düşünüyor. Öte yandan Steven gerçek kraliçenin kim olduğunu, sırrının soylu kadim kripte saklı olduğunu düşünüyor. Her zamanki gibi karar vermek bana kaldı. Ben ne karar vermiştim hiç hatırlamıyorum. Olmadı videosunu izlersiniz arkadaşlar. Kartlar kısmına bırakırım. Acaba hangi bölümde hatırlamıyorum ama neyse bakarım. Felaket geliyor. Ada yolculuğu uzun ve mide bulandırıcıydı. Saç benim gibi deniz tuttu. Ama aile kredi umurunda değil. Kaskı her zaman kapalı. Hatta o başındayken uyuyor. Jun bizimle adada buluştu. Jun, seni hatırlıyorum. Bütün bunlar gerçekten bizim başımıza geldi mi Jun? O bir prenses değil. O yalnızca ada üzerine çalışan bir kaşif. Uzun süreli bir kraliyet kızını arıyor. Çünkü hatırlıyorum. Jun seni kurtarmıştı bir kere. Şu an onun Moira olduğundan eminim. Onu bulacağız. Endişelenme. Çünkü endişeli. Bu sefer adaya geldiğinde onu kimse karşılamadı. Herkes kayboldu. Ölümsüzler adada yaşayan herkesi öldürmesini emretti. Şeften bunu öğrendik. Moira gerçekten de buradaydı ama onu götürdüler. Jun ölüler için yas tutmak için burada kaldı. Şimdi kalacağı için mutluydum. Onu ağlarken görünce kalbim çok acıdı. İyi hissetmiyorum. Tarlanın ajanları bana felaket bulaştırdı. Onun bir hain olduğunu söyleyemem. Çünkü onun Legion'un dostu olmadığını hep biliyordum. Eğer olsaydı da şaşardım. Gölgenin göçebeleri yaptıklarından sonra değil. Göçebelerin ara bulucu dediği Link bana Helga'yı getirdi. Eğer hayatta kalmayı başarırsa felaketi bana yeni bir güç vereceğini söyledi.
O zamana kadar Sarge'ın Ling'in kafasını uçurmayacağını garantilemem gerekiyor ama çok zayıfım. Umarım ölmem. Bir şekilde ölmek istemezdim. Ölümsüzler zamana geri gitmek istedi. Bunu daha önce yapmışlardı zaten. Bu yüzden Moira'ya ihtiyaçları var. Zamanı idare edebiliyor. Bu yüzden sonsuz yaşamları olabilir ve Lejyon yenilmez. Helga bana Marcus'un kılıcını verdi. Onu bir koldan ya da bacaktan daha iyi bakacağım. Daha iyi bakacağım. Tarihçe üzülüyorum. Onunla başka bir hiçbir dünyada karşılaşmadığımı yeni fark ettim. Hastalıklı bir çocuktu. Muhtemelen bu hayatta kaldığı tek zaman çizgisi. Ah be Tarlan, ah be Tarlan. Biraz gıcık ettiğin oldu ama üzüldüm şu anda gerçekten. Neyse devam ediyoruz. Son sözlere. Köprüler arasına girdim ve yine Moira ile buluştum. Ama bu sefer onu yaşayanların dünyasına götürebildim. Ölümsüzler kendi kanında boğulabilir. Gölge zihni gördüm. Benimle son kez konuştu. Gölgelerin bu dünyaya nasıl girdiğini ve 3 okta neden bir tane lejyoner olmadığını anlattı. Gerçek kraliçe geri geldi. Hiçbir ölümsüz onu artık bizden alamaz. Moira savaşın yakında olduğunu ve bu savaştan dünyanın sonunun geleceğini söyledi. Karanlığın güçleri aydınlığın güçlerine karşı savaşacak. Ona inanıyorum. O insan değil. Bunu uzun zamandır biliyorum. Tıpkı benim gibi hiçlikte bulundu. Bulunmuş da olabilir. Bulunmamış da. Yabancı benden daha güçlü bir hale geldi. Benim her zaferim onun zaferi. Bu dünyayı yok edecek bir şey yapacak. Onu nasıl yeneceğimi bilmiyorum. Ama Ito beni buldu. Beni hatırlamıyor ama beni buldu. Jun da. Yalnız değilim. Halledeceğiz. Sonunda bir araya gelmeyi başardık. Ama Marcus tabii ki de klasik olarak ortalıkta maalesef ki yok. Köken. Ormanın kalbi gölgelerin ustasında nasıl yeneceği sırrına vakıf. Kökleri kilometrelerce ötedeki bu gizemden geliyor. Lejyon'un kriptinden. Geri dönmek zorunda kaldığımız kripte daha yeni adım atmıştık. Ölümsüzlü askerlerini kuzeydeki en kutsal yere göndermişlerdi. Kara felagatçileri. Yalnızca adını bile istisnasız tüm kuzeyleri korkuttuğu Drevarları Patrick'i Milanya kurdu çağırmak için bir ritüel gerçekleştirdi. Planları işe yaradı. Felakete uğramış ada ve kutsal gölge ağacı gördüğü anda Milanya kurdu tüm adayı yanıp kül etmek için kükredi. Vardığımızda ormanın kalbi yanmaya başlamıştı bile. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama Patrick'in icabına bakmayı başardım. Yanan ağaç ise içinde hapsolmuş ölümsüz bir ruhu serbest bırakmıştı. May'e. May'in ruhu bize yabancının aydınlığın ve karanlığın sırlarını unuttuğunu söyledi. Ama onları hatırlayacak, her şey düzelecek. Büyüleyici sesi bana gerçek Itu'nun Krip'te söylediği şeyi hatırlattı. Onu çok kısa bir süreliğine büyüleyici sesi bana gerçek Itu'nun Krip'te hatırlattı söyledi. Onu çok kısa bir süreliğine gördüm ve duydum. Tabii ki de çünkü yabancı onu bir zaman örgüsüne hapsetti. Yalnızca çok kalabalık olduğumuzu, bu yüzden yabancıyı yeneceğimizi söyledi. Gölgeyle buluştum. Hala tapınakta kilitli ve dünyanın arası sıkışmış durumdaydı. Yabancı kapıları açacağı söyledi. Ama o kapılar yok edilmemiş miydi?
Yabancı ne pahası olursa olsun Moira'yı yok etmeye çalışacağını çünkü yalnızca onun gücünün kendisinin gölgesinden fazla olduğunu söyledi. Ondan kurtulmak için ise Lejyon Kralı'nı çağıracak. Kral ayrılmadı. Yabancı çok uzun süre önce aldı onu. Gölge kralı korumak için canını verdi. Ve kral gölgeden ustasıyla bir anlaşma yaptı. Bu yüzden bu dünya bu şekilde. Lejyon dünyanın geri kalanı üzerindeki hakimiyeti için zalim bir bedel ödedi. Kralı yendim ama hiçbir zaman kalbimde bıraktığı üzüntüyü yenemeyeceğim. Ah be ya. Kral en son kızıma iyi bak falan demişti, sonra gitmişti ya. Aklıma o geldi. Gerçekten çok üzücü bir anda. Yalnız bir çocuk. Beni şaşırtan şey Marcus'u bulmam oldu. Daha da şaşırtan şey beni Jun'u ve Ito'yu çok iyi hatırlaması oldu. Ama neredeyse başka kimseyi hatırlamadı. Hala kubbeye sağlamak istiyor. Zavallı general. Daha bile şaşırtıcı olan şey ise Nana ve Kitsu'nun da burada olması. Anomali olmalı şu an devasa bir zaman makinesi işlevi görüyor. Öyle görünüyor ki Nanay bundan faydalanmaya ve kubbeyi yok etmenin gerçekten ne anlama geldiğini, sonuçta ne kadar yıkıcı olabileceğini Marcus'a göstermeye karar verdi. Yazık. Tarihte gerçekten böyle bir an vardı. Benim gölge aramak için geleceğe gittiğim an. Marcus ve gölge garip bir şekilde benziyor. İkisi de onun en kıymetlilerini alıp götürdüğü için gölge Nels'ten nefret ediyorlar. Ama olanlar için gölgenin kendisi suçluydu. Marcus'un öfkesi haklı bir öfkeydi. Benimleler, üçü de, birçoğuyla birlikte. Gülmelerini istiyorum. Her şeyi her zaman olduğu gibi tutmayı. Benimle ya da bensiz. Diyor, okuyor ve Marcus'un düzlemini de tamamlıyoruz. Video 28 dakika olmuş bu arada. Bayağı bir uzun bir video oldu. Ama bayağı uzun paragraflar vardı. Ve an itibariyle düzlemleri de bitirdik. Geriye kaldı final kısmı arkadaşlar. Final kısmı bir ayrı bir uzun zaten. Sıradaki Shadow Fight yazılı hikaye bölümünde final bölümü olacak. Final bölümünü sizlerle beraber okuyor. Final diyaloglarını okuyor olacağız. Haberiniz olsun. Umarım izlerken hep keyif almışsınız hem de iyi bir şekilde okuyabilmişimdir. Umarım rahatsızlık duymamışsınız ve hikayeyi biraz daha iyi takip edebilmiş ve bir şeyler anlayabilmişsinizdir. Hikaye size bir şeyler katabilmiştir. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka gösterimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.